Bu haftaki etkinliğimizde yine bir oyunla başlayacağız. Ee, bir hafta boyunca nasıl evde eğlenebiliriz? Bununla ilgili çok kolay, basit yapımlı bir oyun. Sadece gerekli malzemelerimiz bir tane havlu kağıdının rulosu ve bir tane karton bardak. Karton bardak şu şekilde kesiyoruz çocuklar. Bunu tabii ki annemiz ve babamızdan yardım alıp da, da yap- yapıyoruz. Ondan sonra ben şu şekilde süsledim. İsterseniz renkli bir kağıtla yapıştırabilirsiniz. Kaş göz burun çizip papyon çizip bu şekilde süsledim ben. Bardağı da boyayabilirsiniz çocuklar. Geri kalan işlemde sadece e, ip lazım ve bardağın burasından deliyoruz ve havlu rulomuzun tam ortasından deliyoruz. Bu oyundan iki tane yaparsanız kukladan annemizle ve babamızla birlikte daha hızlı ve daha keyifli bir oyun sergileriz. Şöyle isterseniz çocuklar ipi böyle sardıkça şöyle bantlayalım. İpi sardıkça kuklamızın şapkası oturuyor. Şu şekilde çocuklar. İkinci oyunumuzda da yine karton bardaklardan şöyle delikler açtım. Birinci kale, ikinci kale, üçüncü kale diye. Sadece biriktirdiğim plastik kapaklar. Mesela birinci kale sizin olsun, ikinci kale annenizin, üçüncü kalede babanızın olsun. Bu süt şişesinin kapakları, meyve suyu şişesinin kapakları, su şişesinin kapaklarından oynayabilirsiniz. Sadece şampuan şişesi ve de e, boş bir şişeyle şöyle kaleye gol atmaca oynayabilirsiniz. Bu hafta da çocuklar inşallah bu oyunlarla gayet güzel eğlenirsiniz. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Çok özledim ve kocaman sarılıyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.